Merhabalar sevgili canlar. Bugün peynirli pişi yapıyoruz. Diğer adı çığırtma. Hadi gelin başlayalım. Yusuf Ustam dedi ki benim için bir çığırtma yapar mısın? Sevgili canlar, başlıyoruz. Burada elenmiş 4 bardak unumuz var. 4 bardak unun 1 bardak kalana kadar buraya ilave edeceğiz. Birazını ayıracağız. Bu elenmiş unumuzun üzerine 1 çay kaşığı tuzumuz var. Normalde peynir altı suyuyla yapılır. Size göstermek için yoğurdun suyunu süzdüm. Bu şekilde. 1 bardak yoğurt ilave ediyoruz. Yoğurdumuzun suyunu da ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi yoğurdumuzu ve yoğurdumuzun suyunu ilave ettik. 1 çorba kaşığı sirkemiz var. 1 çay kaşığı kabartma tozu. Limon suyunun hepsini koymak zorunda değiliz. Birazını koyacağız. 2 çorba kaşığı zeytinyağı. 1 adet yumurtamız var. Çok az da su koyacağız. Yarım çay bardağı kadar. Karbonatımızı koyduk. Yarım limon suyunun yarısını ilave ediyoruz. Kabarsın diye. Böyle kabarması gerekiyor. Şimdi yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur yapacağız. Şimdi 2 dakika yoğuracağım. Dinlendireceğiz. Mayalanmasına gerek yok. Peynirini, maydanozunu hazırlayana kadar dinlenmiş olacak. Çok güzel, muhteşem, yumuşak bir hamurumuz oldu. YouTube kanalını açtığım günden beri iyi bir takipçi, iyi bir destek veren, yön veren, yol gösteren öyle bir Yusuf Usta ile tanıştım. Yusuf Usta'nın linkini bu videomuzun açıklamasına koyuyoruz. Sevgili canlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bu hamurumuz burada 15-20 dakika dinlensin. Bu arada ben de maydanozu, dereotunu doğrayıp peynirimin içine ilave ediyorum. Beyaz peynir kullanıyoruz. Evinizde herhangi peynir varsa onu da kullanabilirsiniz. Köy peyniri olur, çökelik olur, lor olur. Bu kasede 200 gram beyaz peynir var. 3 çorba kaşığı da lor peyniri ilave ettim. Bu da hazır. Başlıyoruz.
10 dakika dinlendi. Muhteşem bir hamur oldu. Şimdi buradan küçük küçük bezeler alacağız. Açılmasın diye iyice bastırıyoruz. Şık dursun diye kenarlarını ruletle hafif kesiyoruz. İşte hepsi bu kadar sevgili canlar. Çığırtmacımız hazır. Bu burada dinlensin. Sevgili canlar, ilk hamurumuzu yağımızın içine koyuyoruz. Yusuf Ustam, çığırtma hazır. Açıp sizin için tadına bakıyoruz. Buyurun, afiyet, bal, şeker olsun.
Peynirli çığırtmamızın tadına bakıyorum efendim. Kameramanınız olarak size bir tat testi. Muhteşem.
Afiyet olsun.